Az evvel size Hürriyet gazetesinden aktarmıştım. 9 kuşağında Milliyet gazetesi de normalleşme takvimini Sağlık Bakanlığı'nın ve Bilim Kurulu'nun açıkladığı il il karne, il il performansa göre belirleyecek normalleşmeyi. Sıradaki haberimiz işte buna ilişkin.
Vaka sayıları 7000'in altına düşmüyor günlerdir. Virüs bulaşmaya ve can almaya devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da son bir haftada vaka sayısı en çok artan illeri açıkladı. Tedbirlere ve kısıtlamalara uyumun gerekliliğine dikkat çekti.
Geçen haftaya göre bir haftada 100 bin nüfusta görülen vaka sayısı en çok artan 5 ilimiz Bilecik, Erzincan, Kilis, Uşak ve Çanakkale.
İl bazlı vaka yoğunluğu haritasından sonra vaka sayısı en çok artan ve azalan illerde açıklandı. Son bir haftada vaka sayıları Bilecik'te %68, Erzincan'da %52, Kilis'te %47, Uşak'ta %31, Çanakkale'de ise %30 arttı. Türkiye'ye örnek olacak illerde yer aldı Sağlık Bakanı'nın paylaşımında. Son bir haftada Bitlis'te %49, Mardin'de %38, Kastamonu'da %36, Yalova'da %36, Bingöl'de ise %26 azaldı vaka sayıları.
En çok azalan illerimiz ise Bitlis, Mardin, Kastamonu, Yalova ve Bingöl.
18 Şubat'a ait koronavirüs tablosuna göre de dün 115.406 kişiye test yapıldı. 7.241 kişinin test sonucu pozitif çıktı ve günlerdir 7.000'in altına düşmüyor vaka sayısı. Koronavirüs nedeniyle can kayıpları artıyor. Sadece dün 83 kişi virüs yüzünden hayatını kaybetti. Toplam vefat sayısı 27.821'e yükseldi.